Herkese merhabalar. Yeni bir kamp haftasında daha buluştuk sizlerle. Bu hafta çok sorulan EVOLİTE 3 kişilik çadırımızı kurarken size tanıtmaya karar verdik. Başlayalım. Şimdi Şenol Beyciğim çadırı kuracak. Ben de sizlere tanıtacağım. Biraz açmıştı. Şimdi öncelikle şöyle güzel geniş bir alt zemini var. Onu çadır kuracağımız yere seriyoruz. Bizim çadırımız söylediğim gibi 3 kişilik 4 mevsim ama 5 mevsim çadırlarla yarışır özellikle.
Kesinlikle.
Çünkü biz bunu yağmur, kar, her türlü hava koşulunda denedik ve en ufak bir defosunu görmedik. Şimdi çadırı kurmaya başlıyoruz.
Pollerimiz böyle karbon.
Şöyle EVOLİTE çadırda
Şu kırmızı olan,
3 parça pol var arkadaşlar.
şu kırmızı olan.
Şöyle iki tanesini çapraz koyuyoruz. Şu başında kırmızı olan polleri ön bagaj için kullanacağız. Şimdi öncelikle pollerimizi birleştirerek başlıyoruz. Çadırımız gayet pratik kuruluyor arkadaşlar.
Şöyle.
Çok da kolay. Şu görmüş olduğunuz kancaları
Şuradan böyle bastırdığınızda yerine oturuyor.
hafif bir tıkla geçiriyoruz. Hiç güç uygulamanıza gerek yok.
Yönümüzü ne tarafa yapalım?
Böyle iyi.
Yok, bu tarafa mı uyanalım, bu tarafa mı uyanalım?
O tarafa uyanalım.
Tamam.
Şimdi çadır kurarken dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi zeminin eğimli olmaması. Biz bir tık eğimli bir zemine kurduk ama zaten tek gece kalacağız. Çok da böyle uyumuyoruz. O yüzden çok önemli değil o hafif eğim. Çadırımız çift girişli. Şimdi size bagajlarını göstereceğim. Video çekme bahanesiyle de çadır kurma işini Şenol'a kitledim.
Vay!
Vay!
Ama ben seviyorum ki çadır kurmasını.
Evet, şöyle çadırımızın girişi ayarlandı.
Sadece şunu söylemek istiyoruz çadırımızın kazıklarıyla ilgili.
Evet.
Biz kendimize böyle kazık yaptık.
Bir saniye ekranı çevireyim.
Evet.
Oradan görelim. Şimdi çadırımızın iki girişi var. Bu büyük olan bagajı. Önce bir fermuar açabilir miyiz?
Tabii ki.
Fermuarı açalım. Hatta o kısmı açık bırakalım. Az önceki pollerden işte şöyle şu kırmızı olanı bu bagaj kısmına takıyoruz. Şöyle geniş bir bagajı var arkadaşlar. Bakın.
Şöyle.
Çok rahat girip çıkabiliyorsunuz. Daha çadırı sabitlemedik.
Hı hı.
Bunu böyle katlayıp üste bıraktığınız zaman şu alanda da şöyle geniş bir yer var. İçine de çok rahat 4 kişi bile sığar. Eşyaları buraya, yani bagaj kısmına ve arka bagaj kısmına, orayı da çekeyim hemen. Koyduğunuz takdirde şurada da şöyle bir girişi daha var.
Şunun şeyini kapatayım.
Şöyle bir tık öndekine göre dar bir giriş ama çift girişli. Bu arada çadır kurarken, kurduktan sonra hiçbir zaman sineklikleri, girişleri açık bırakmıyoruz. Bu çadırın tek dezavantajı anlatalım.
Kazıkları böyle biraz ince.
Evet.
Biz kendimize böyle kazık yaptık.
Şöyle bu çadırın tek dezavantajı bu arkadaşlar. Çadır kazıkları. Çadır kazıkları bir tık ince. Biz opsiyonel şöyle kendimiz kalın kazıklar yaptık. Hazır da alabilirsiniz bunları.
Çok kolay. Evet.
Çok da pahalı şeyler değil. Gayet rahat her yerde de bulabilirsiniz.
Ve şöyle gerdirerek.
Evet. Üst brandayı gerdiriyoruz. Özellikle hava yağışlı ve çok böyle nem yapacak havalarsa şu üst brandayla alt brandanın birbirine değmemesi önemli. Karda, yağışta her zaman çadırı çok iyi gerdirmeniz lazım ki içi terleme yapmasın. Zemin yumuşak olduğu için direkt kazıkları bastırarak çakabiliyoruz ama bir çekiçten de yardım alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çadırımız kuruldu. Gayet de güzel bir çadır. Dediğim gibi bu EVOLİTE 3 kişilik modeli. 2 kişilik modellerini de çok kullanan var grubumuzda. Sonuna kadar iki modeli de tavsiye ediyoruz. Değil mi?
Kesinlikle.
Şenol Beyciğim, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şu an ben meşgulüm. Çadır kuruyorum.
Çadır kuruyormuş şu an kendisi.
Bu çadırla ilgili yorumlarımız bu kadar. Gayet güzel, kullanışlı, pratik.
Karda da kaldığımızı söylediniz mi?
Söyledim, karda, yağmurda, her türlü hava koşulunda kaldık. Hatta geçen yılın tamamını neredeyse karda, yasaklarda bu çadırın içerisinde geçirdik. Sabaha kadar yağan sağanak yağış altında da kaldık. Durmadan yağan kar altında da kaldık.
Böyle
Hatta şöyle söyleyeyim size. Arkadaşların Husky çadırı vardı. 5 mevsim, sinekler geldi. 5 mevsim Husky çadırın polleri yamuldu ama bizim çadırda hiçbir yıpranma, hiçbir şey olmadı. Gayet topladığımız gibi de kaldırdık. İçerisi de çok geniş, çok ferah. Tek kişi de bu 3 kişilik modeli kullanabilir. Zaten teknik özelliklerinden bahsetmeyeceğim çünkü onlar her yerde yazıyor. Ben sadece kullanıcı memnuniyetinden bahsettim. Sonuna kadar tavsiye ediyorum.
Ateşe çok yakın kaldım diyorsan şöyle çekebilirim ben de.
şurada yakacağım ateşi. Çok yakın.
Güzel bir grup kamp yapacağız bu hafta sonu yine.
Sen bilirsin, daha iyi olur.
Bir gece 2 gün buradayız.
Hani uçar, üstüne gelir, çadırını yakar.
Kamplarda çok eğleniyoruz. Gelmek isteyenleri bekleriz. Çadırla ilgili sorularınız varsa onları da bekleriz. Videonun altına yazabilirsiniz.
Son halini bir gösterseydin bagajı falan.
Şenolcuğum, videoyu kapatıyorum.
Buyurun.
Bir gelebilir misin?
Bir saniye. Son halini de bir gösterelim bagajın tam geniş halini, gerilmiş halini.
Gösterelim ama sen önce videomu sabitlemişken benim yanıma gel. Adam çalışıyor ve işini bırakıp gelmek istemiyor.
İş bitti. Evet. Ben iş adamıyım, görev adamıyım.
Evet, çadırla ilgili yorumlarınız varsa alalım.
Çadır gerçekten çok güzel. Yani uzun zamandır kullandığımız bir çadır. Yağmurda, karda, rüzgarda.
Tam 6 yıldır kullanıyorum.
Kesinlikle genişliği açısından da, ferahlığı açısından da, havalandırma açısından da her şeyiyle güzel. Kolay kurulum.
Evet, kesinlikle.
Zorlanmıyorsunuz.
Tek başınıza kurabilirsiniz, kaldırabilirsiniz.
İçinde rahatlıkla 4 kişi kalabilirsiniz. Rahatlıkla.
Evet.
Arka ön bagajı ayakkabılarınızı veya fazla eşyalarınızı koymak için kullanabilirsiniz. Böyle geniş.
Evet, çok pratik, çok kullanışlı, bizim sonuna kadar kullanıp memnun kaldığımız bir çadır.
Doğaya yakışıyor.
Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular varsa bize ulaşabilirsiniz.
Lütfen, lütfen sorun.
Sorun, bize sorun.
Lütfen ulaşın.
Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan, her yerden Latifeyle Geziyorum. Latife ile, Yozgat'ın Y'siyle
Şenol'la yiyorum.
takip ederek bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz.
Lütfen Latife Hanım, Şenol'la yiyorum. Buradan da takip edebilirsiniz.
Yani her daim yiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çak dostum.